Herkese merhaba, ben Seçil Durgun. Bugün sizlere WordPress'i tanıtacak ve nasıl kullanacağınızı adım adım göstereceğim. Eğer bir web sitesi oluşturmayı düşünüyorsanız WordPress sizin için mükemmel bir seçenek olabilir. Hadi gelelim WordPress nedir onu bir öğrenelim. WordPress nedir? WordPress, WordPress siteleri ve blogları oluşturmak için kullanılan ücretsiz ve açık kaynak kodlu içerik yönetim sistemidir. İlk olarak iki bin üç yılında başlatılan WordPress, dünya genelinde milyonlarca web sitesi tarafından kullanılmaktadır. WordPress kullanımı kolay bir arayüze sahip olmasıyla birlikte milyonlarca ücretsiz ve premium tema eklentiye sahiptir. Bu özellikleri sayesinde kullanıcılar WordPress'i bloglar, web siteleri, portföyler, e-ticaret siteleri, forumlar ve daha birçok şey için kullanabilirler. WordPress'in açık kaynak kodlu olması, herkesin kodunu inceleyebilmesi, geliştirebilmesini sağlar. Bu nedenle dünya genelinde birçok geliştiricinin desteği ve katkısı sayesinde WordPress sürekli olarak güncellenir ve gelişir. Gelelim WordPress'in bazı avantajlarına. Burada söyleyeceğim avantajlar sadece birkaçı. bir. Ücresiz açık kaynak kodlu. WordPress ücretsiz bir yazılımdır. Kaynak kodlu kamuya açıktır. Bu, herkesin kullanabileceği, geliştirebileceği anlamına gelir. Bu özgürlük milyonlarca insanın WordPress'i kullanmasını ve sürekli olarak geliştirmesinin en temel sebeplerinden biridir diyebilirim sizlere. iki. Kullanımı kolay. WordPress'in kullanıcı dostu bir arayüzü vardır. İçerik ekleme, düzenleme, yayınlama gibi hiçbir teknik bilgiye ihtiyaç duymazsınız. Teknik bilgiye ihtiyaç duymadığınız için web siteleri oluşturmayı sağlayabilir ve birçok içerik ekleyebilir, düzenleyebilir, yayınlayabilirsiniz. üç. Esneklik. WordPress binlerce ücretsiz ve premium tema ile birlikte gelir. Ayrıca eklentiler aracılığıyla işlevselliğini arttırabilir. Tema ve eklentiler web sitenizin tasarımını ve özelliklerini tamamen özelleştirmenize olanak tanır. dört. S E O dostudur. WordPress arama motoru optimizasyonu için güçlü bir temel sunar. S E O dostu U R L'ler, başlık etiketleri, meta açıklamaları ve daha fazlası gibi özellikler sayesinde sitenizin arama motorlarında daha iyi sıralamalara sahip olmasına yardımcı olur. beş. Güncel ve güvenilir.
WordPress düzenli olarak güncellenir ve güvenlik açıklarını kapatmak için yeni sürümler yayınlar. Güncellemeleri takip etmek, yüklemek ve sitenizin güvenliğini sağlamak için oldukça önemlidir. altı. Mobil dostu. Modern WordPress temaları ve eklentileri mobil cihazlar için optimize edilmiştir. Bu, web sitenizin her türlü cihazlarda iyi görünmesini ve çalışmasını sağlar. Diğer bir maddemiz, yani yedinci maddemiz, e-ticaret için uygun. WooCommerce gibi eklentiler sayesinde WordPress'i e-ticaret mağazası oluşturmak için kullanabilirsiniz. Ürünlerinizi sergilemek, ödeme işlemlerinizi yönetmek, stok takibi yapmak için oldukça kolay bir arayüze sahiptir. Sekizinci maddemiz, çoklu dil desteği. WordPress birden fazla dilde içerik oluşturmanıza ve birçok dilli web siteleri oluşturmanıza olanak tanır.